Giderken e, deniz var nereden geçeceğiz?
Hmm, ben biliyorum onu. Şeyden. Hmm.
Kediden mi?
Ah, ağaçların üzerinden.
Kedicik. O, o, o zaman pat diye kenarından
Hayır. Gemi, gemi.
yani gemide değil.
Ha. Köprü.
Evet.
Aa, babam bildi bu sefer.
Evet, ben bildim.
Evet, yakala babası sıra sende.
Ah. Ya pencere yok.
Hı, hadi diğerini sor anneciğim.
Eh, çekiç var. Çekiç dedim bak. Çekiç miydi yoksa balta mıydı?
İşaretle anlatabilirsin bazen.
Em, ucu var. Yuvarlak şey. Em,
Ha, çivi mi çakıyoruz onunla? He?
pat diye yere vuruyoruz, yeri kazıyoruz.
Çekiç.
Evet.
Bildim.
Dön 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 dön.
Onu da baban kazandı galiba.
Şşş.
Heh.
Tam orada dursun, orada dursun. Tamam ben alırım.
Tamam orada dursun anneciğim baban alsın. Hı.
Hı.
Şimdi sen, an- anne sende şimdi.
Devam et onu. Hadi bakalım söyle.
Em, teleskopu var. Em, teleskop dedim. Dü, neydi neydi? E, gözlüğümüzle bakıyoruz. E,
Yakınlaştırıyor mu etrafı?
yakınlaştırıyor her şeyi.
Aa gözlük.
E, e, gözlük uzak olur.
Mercek. Mercek mi?
Magic öyle bir şey olmaz.
Büyüteç.
Müthiş hayır.
Dürbün.
Evet.
Olamaz ya. Baban yine bildi. Evet yakala babası.
Hep, hep ben biliyorum ya annesi.
Heh, şimdi sıra ben bileceğim. Hadi söyle ben çabucak bileceğim. Hepsini bileceğim.
Hmm, E, yuva e, kaya şekil kaya şekile benziyor. E, ama ama küp değil.
Kare şekline. Ama ne yapabiliyoruz onunla? İçinde bir şeyler yazıyor mu?
Hmm, Yazmıyor. Onun içinde e, ceviz gibi bir şey var.
Ceviz.
Ceviz, ceviz evet ceviz.
Söyleyince
Ama o daire şeklinde galiba.
O daire şeklinde, küp şeklinde değil.
Bence kare.
önce ama annem bildi önceden.
Evet ben bildim. Sen neden alıyorsun?
Evet sen bildin.
O zaman anneciğim daire şeklinde diyeceğiz değil mi? Hı. Devam et.
E, alıyoruz elimize. Onun içine yumurta alıyoruz. Fır, fırlatıyoruz.
Omlet.
Öyle gibi. Şapka bu, şapka bu.
Hmm, şey tencere.
Tava.
Ben bildim.
Evet bildim galiba. Bu sefer de ben bildim.
Hangisiydi? Ya bulamıyorum anne. Bir dakika ya, bulamıyorum.
Ara anneciğim bir şey olmaz.
Hmm.
Ara. Hı.
Buldum. Al anne.
Hı, yakalayacağım ben.
Anne al dedim görmüyor musun?
Tamam hadi bakalım. Anneciğim görmedim bazen.
Sıra bende ben. Sıra bende ben bileceğim galiba.
Hadi bakalım anne.
Üstünde oturuyoruz baba her zaman E, üstünde böyle yatıyor.
Kanepe.
Evet.
Babam bildi.
E,
A, piyano.
Arka tarafını bir de arkasını sor.
piyano ya o kanepe değil ki.
Piyano. Hayır o piyanoyu anlat bize. Piyanoyu anlat. Biz piyano.
Üstünde çalıyoruz ve dün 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 dün.
Nasıl çalıyoruz? Elinde bir yap. O zaman o çaldığımız şey düdük.
Düdük düdük dün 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 yapar mı? Dün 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 dün.
Evet yapar. Ha öyle yapınca piyano.
Davul.
Davul mu? Annem bildi.
Annesi bildi evet.
Ya nereye gidiyorsun şimdi?
Evet. Hadi bakalım devam et Efe.
Bu sırada senden ne?
Hı. Şimdi var mı? Başka var mı? Bitti mi?
Bitmedi.
Onu da anlat bitsin sonra.
Ee, kare var.